İki teknoloji firmasındaki yeni gelişmeler. Kontrolmatik bağlı iştiraki robot paketleme kuracak. Gelirleri şimdiden yıllık gelirini aştı. Kontrolmatik'in iştiraki McFly Robot Teknolojileri gıda sektöründe faaliyet yürüten Yayla Agro Gıda ile bir satış sözleşmesi imzaladı. Yayla Agro Gıda'ya robot paketleme kurulumu yapacak. Sözleşmenin bedeli bir nokta dokuz milyon avro. Tutar yıllık gelirin yüzde bir nokta kırk beşine denk geliyor. Yılbaşından bu yana beş nokta bir milyar lira yeni iş açıkladı. yirmi dokuz Ağustos itibariyle aldığı işler geçen yılın gelirinin üzerine çıktı. Şirket iki bin yirmi dördün ilk yarısında gelir ve karını büyüttü. Papilon Savunma tek anlaşmayla yıllık gelirin dört katı gelir elde etti. Papilon Savunma, E M E A bölgesindeki bir ülkeden sekiz nokta bir milyar dolar değerindeki teklifine onay geldiğini duyurdu. Tutar yıllık gelirinin yüzde üç yüz yetmiş birine denk geliyor. Şirket geçen yılın gelirinin üzerine çıktı. yirmi dokuz Ağustos itibariyle geçen yılın gelirinin yüzde dört yüzü seviyesinde bulunuyor. Şirket açıkladığı iki bin yirmi dört ilk çeyrek mali tablolarında gelirini arttırırken karını yüzde kırk altı düşürdü. Mali veriler şirketin satış yaparken kardan taviz verdiğini gösteriyor.